Son dakika gelişmesini, Associated Press'ten gelen son dakika gelişmesini aktarayım.
Kronometreyi durdurayım mı?
Pennsylvania açıklandı, Associated Press açıkladı daha doğrusu. 20 delege daha eklendi. 264
264.
Tamam,
Artı 7, 6.
20 ise 20 delege ise 274 olacak.
20 delege,
274.
Dolayısıyla başkan diyebileceğiz ama
affedersiniz. Amerika, evet, şöyle görünüyor. Evet, Associated Press'in ki eğer bu haber doğruysa doğru söylüyorsunuz. Şu anda
74'e gelmiş olmalıyız bu durumda.
274'ü buldu.
Buldu mu? O zaman bitti.
o zaman
Bitti. Öyle görünüyor.
Associated Press'e göre
Biz yine her zamanki gibi temkinli yaklaşalım.
yine evet haberci diliyle Associated Press'e göre.
AP'ye göre, Associated Press'e göre Donald Trump 274 delegeyi buldu. Başka kaynaklardan da bu duruma bakacağız.
Ben müsaadenizi rica ediyorum.
Muhtemelen, elbette, muhtemelen başka kaynaklardan da çok kısa süre içerisinde doğrulanacaktır. Ayrıca eyaletlere tek tek bakmak gerekiyor. Oy sayımının devam ettiği yerler vardı. Bunların neticesine de odaklanmak gerekiyor. Bu yayın içinde ilgili veriler sık sık ekrana gelecek. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı, ekrandaki yazı dikkatinizi çekmiştir. Demek ki dört bir koldan doğrulandı. 274 delegeye ulaşan Donald Trump artık Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Bundan sonra olabilecekler. Bir, az evvel döndüğümüz Deniz Kilislioğlu'nun olduğu otel iyice hareketlenebilir. Orada kutlama başlayabilir. Ardından gecenin, günün yıldızı demiştik Trump için. Onun o noktaya gidip bir konuşma yapması bekleniyor. Servet Yıldırım ve Mahfi Eğilmez de dikkat çekmişti. Verilecek mesajlar iktisadi açıdan da son derece önemli olacak. Ayrıca Sinan Bey'in de dikkat çektiği gibi siyasi açıdan da ilk ipuçlarını taşıması bakımından yeni başkanın, artık rahatlıkla bunu söyleyebiliyoruz. ABD'nin yeni başkanı Donald Trump'ın vereceği ilk mesajlar önemli. O noktaya zaten bakıyoruz. Açıklamanın, konuşmanın ve beraberinde kutlamanın gelmesinin beklendiği yer. Ekran başına yeni geçenler için sayıyı tekrar ediyoruz. 274 delegeye ulaştı Donald Trump. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı oldu. Pek çok kişinin beklemediği gibi yeni başkan oldu diyelim en azından.